Nimetlere şükür. Sözün kısası bu yedi tehlikeli mıntıkayı geçtikten sonra sayamayacağın ve vehminin alamayacağı kadar çok olan nimetleri düşünürsen, gerçek ilme ulaşırsın. Basiretin açılır, günahlardan temizlenirsin. Bütün engelleri tepeler, zafere erersin. Artık senin için nice güzel hasletler, nice yüksek mertebeler hasıl olur. Önce basiretin açılır, sonra Allah'a yaklaşırsın. Eğer dilinle bu sayısız nimetlerin şükrünü yapar, kalbinle Allah'a muhabbet eder ve bedeninle ibadetleri ifa edersen, bu hareketin seninle günahlar arasında bir set olur. Kusurlarını da itiraf etmekle beraber, gücün yettiği kadar Allah'a karşı olan vazifelerini yapar, benliği bırakırsın. Herhangi bir suretle şükür vazifende gaflet eylesen veya amellerde gevşeklik göstersen, tekrar Allah'a yönelir, ona niyaz eder, dersin ki, Ey Allah'ım, ey Rabbim! Nasıl önceden ben layık değilken sen lütfettin, senin yolunda olmayı öğrettinse, şimdi de yine layık olmadığım halde lütfet, nimetini tamamla. Beni İslam'dan, imandan ayırma. Daha sonra hidayet tacını giydikleri, Allah'ı tanıma zevkini tattıkları halde yine sonunda itibardan düşme ve kapıdan kovulma korkusuyla münacatı bırakmayan erenlerin nidasıyla söyle. Rabbimiz, bize hidayet verdikten sonra kalplerimizi saptırma. Tarafından bize bir rahmet ihsan et. Şüphesiz ki sen çok bağışlayansın. Bu ayeti bir münacat olarak kullanan ermişler, kanaatimce şöyle demiş oluyorlar. Ey Rabbimiz! Sen bize nice nimetler verdin. Fakat biz daha başka nimetler de isteriz. Sen cömertsin, ihsanı seversin. Bize başında ihsan ettiğin gibi sonunda da ihsan et. Sonumuzu hayırla tamamla. Üzerimize rahmet et. İmansız bırakma.
Ey insan! Görmüyor musun? Allah'ın mahlukatı arasında seçkin kulları olan Müslümanlara ilk öğrettiği dua, bizi doğru yola ilet cümlesidir. Bu, bizi doğru yolda sebat ettir, doğru yoldan ayırma demektir. Çünkü tehlike büyüktür. Derler ki, musibetler beş kısımdır. bir. Gurbette hastalanmak. iki. İhtiyarlıkta fakir düşmek. üç. Gençken ölmek. dört. Önceden görürken sonra kör olmak. beş. Malumken meçhul olmak. Bundan daha güzel bir söz şudur. Ayrıldığın her şey için bir bedel, bir karşılık vardır. Fakat Allah'tan ayrıldığın zaman bir bedel yoktur. Eğer dünya kişiyi dininden etmediyse o kimse kazançlıdır. Dünyada nail olamadığı diğer şeyler sebebiyle zarara uğramış sayılmaz. Saadet yolcusu bu tehlikeli geçitleri geçerek üzerinde olan şükür vazifesini de yerine getirirsen Allah sana muvaffakiyet verir, güç verir. Umduğundan daha çok nimetle seni nimetlendirir. Doğruluk ve nimetin artması gibi iki büyük hazineye kavuşursun. Şimdiye kadar nail olduğun nimetler hiçbir zaman geri alınmadığı gibi üstelik daha da artar. Yani nail olduğun nimetler de asla zail olmaz. Artık sen bu andan itibaren ariflerden, alimlerden ve ilmiyle amil olanlardansın. Ahlakın temizdir. Dünyanın fazilet timsali kişilerindensin. Allah'ın yolundasın. Nefsine uymazsın. İçin dışın birdir ve temizdir. Aldatıcı, uzun emeller peşinde koşmazsın. Herkese iyiyi, doğruyu gösterirsin. Alçak gönüllüsün. Allah'tan korkarsın. Tevekkül sahibisin. Takdire razı olur, musibetlere sabredersin. Hem Allah'tan korkar, hem de rahmetinden ümidini kesmezsin. İhlas sahibisin. Yaptığın her ibadeti, her iyiliği yalnız Allah için yaparsın. Allah'ın üzerinde minnet hakkı olduğunu unutmazsın. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın sayısız nimetlerine şükredersin. Ve bütün bu hasletlerinden dolayı Allah'ın iltifatına mazhar olursun. Muvaffakiyet yalnız Allah'tandır. Sual: Bu açıklamalarınıza göre bu yol çok güç. Bu durumda çok az kişi şükür vazifesini yapabilir ve hedefine ulaşabilir. Cevap: Şanı mübarek ve yüce olan Allah Celle Celaluhu da böyle buyuruyor. Sebe suresi on üçüncü ayeti kerime. Kullarımdan hakkıyla şükreden azdır. Yine Kur'an'da muhtelif yerlerde Allahü Teala şöyle buyurmaktadır. İnsanların birçoğu şükretmezler, akletmezler, bilmezler. Bununla beraber kişi çalışır, gayret ederse Allah kolaylık verir. Kişiye çalışmak ve gayret etmek düşer. Allah Celle Celaluhu'ya ise hidayet vermek, muvaffakiyet vermek. Nitekim Ankebut suresi altmış dokuzuncu ayeti kerimede şöyle buyurur. Bizim uğrumuzda çalışıp mücadele edenlere gelince biz onlara elbette yollarımızı gösteririz. Şüphesiz ki Allah iyilik edenlerle beraberdir. Aciz insan o acziyle üzerine düşeni kudreti yettiği kadar yapsın da Allah ona muvaffakiyet vermesin. Olacak şey mi? Sen kudreti sonsuz, hiçbir şeye muhtaç olmayan fakat her varlığın imdadına yetişen, cömertliğine ve merhametine hudut tayin edilemeyen Rabbini ne sanıyorsun? Sual.